Kıpırdama! Dön yüzünü! Sen!
Anneciğim.
Olamaz! Olamaz! Olamaz!
Morgda gördüğüm ben değildim. Öldükten sonra arabayla yanıp uçuruma yuvarlanan adamdı. O geceden beri hep kaçtım, hep saklandım. Tek korkum, yaşadığımı kendimi temize çıkarmadan öğrenmendi. Yazık ki bütün çektiklerim, bütün gayretlerim boşa gitti.
Teslim olacaksın değil mi?
Asılmak için mi? Oğlun senin için ikinci defa ölecek o zaman. Aynı acıya bir daha dayanacak gücün var mı? Selma nerede anne? Onun için gelmiştim. Nerede?
Gitti Selma.
Nereye gitti? Niçin?
Seni ölmüş bilmekteydik. Nikahınız da sen ölünce hükümsüz olmuştu. Burada niçin kalacaktı?
Haklısın. Dinlen biraz, çok sarsıldın. Kapa gözlerini. Ben karnımı doyurana kadar uyu bir parça.
Düğün gecesi polisler geldiği zaman odada baş başaydılar. Çok sevişiyorlarmış zaten. Bülent'in Selma'ya yazdığı mektupları buldu anneniz. Baş başa çekilmiş resimleri bile vardı. Selma'nın hamileliği meydana çıkınca ikisi de kovuldular.
Hamilelik mi?
Evet, düşüp kalkmışlar. Şimdi de Üsküdar tarafında beraber oturuyorlarmış. Bülent nankörü motörcülük yapıyormuş.
Sağ ol evlat. Eyvallah.
Çocuğun nüfus kağıdı. Beni babası bilecek. O da başkaları da piç denmeyecek oğluna. Başkasının günahı yüzünden bütün hayatı mahvolmayacak.
Bir defa olsun girmeyecek misin içeri?
Niçin?
Oğlum hasta biraz, ateşi var.
Hasta mı?
Hı?
Doktor çağıralım mı?
O kadarcık ateşi var diye mi?